Şarl ayağından yaralı olduğu halde muhafızlarının taşıdığı bir sedye üzerinde elinde tabancasıyla saftan safa uçuyordu. Bir obüs parçası muhafızlarından birini öldürdü. Sedyeyi parçaladı. Kral mızraklar üzerinde taşınmak zorunda kaldı. Nihayet İsveç safları bozuldu. Şarl o kadar aşağı gördüğü adamın önünden kaçmaya mecbur kaldı. Şarl'ın Türklere sığınmak niyetinde olduğunu haber alan Çar ona acele bir mesaj gönderdi. Fakat bu mektubu taşıyan Tatar Bug ırmağına varmadan İsveçli kral Türk sınırını geçmişti. Serasker krala hoş geldine gitmek, onu Bender'e kadar şan ve şerefle getirmek ve yolda onun her türlü rahatını sağlamak üzere bir ağa vasıtasıyla acele güzel bir otağ, çeşitli levazım, arabalar ve yaverler, emir subayları gönderdi. Çünkü Türk gelenekleri öyledir. Elçilerin yol masraflarının tümünü ödemekle kalmayıp kendilerine sığınan devlet başkanlarının da o ülkede kaldıkları süre içinde ihtiyaçları olan her şeyi büyük bir cömertlikle ikram ederler. Falcıköy'e yakın bir yerde barış anlaşması imzalandı. Anlaşmaya eklenen bir madde, Demirbaş Şarl ülkesine dönmek isterse Çar onu rahatsız etmeyeceği ve bu iki imparator arzu ettikleri ve uzlaştıkları takdirde barış yapabilecekleri açıklandı. on ikinci Şarl bütün ümitlerini suya düşüren anlaşmanın imzaladığı anda yetişip geliverdi. Baltacı onu karşılamaya bile gitmedi. Sadece iki paşa gönderdi. Kendisi de otağının ancak birkaç adım ilerisinde onu kabul etti. İsveç kralına Türk sarayında entrika çevirmekten başka iş kalmamıştı. Baltacı Mehmet'i gözden düşürmek için kimi defa bir Yahudi kadın vasıtasıyla Valide Sultan'a, bazen de harem ağasına müracaat ediyordu. Bütün bu dalaveraların sonucunu yine Şarl'ın zararına oldu. Divanın cömertliğiyle kendine bağlanan tayin kesildi ve sadrazam artık Osmanlı'yı terk etmesi için bir tavsiye nitelikli emirname gönderdi. O ise daima Polonya ve Rusya'ya bir Türk ordusunun başında gireceği umuduyla kalmakta inat ediyordu. Fakat Baltacı Mehmet onun kendini mahvetmek amacıyla Osmanlı'dan gitmek istemediğini çok iyi bildiği için kararından vazgeçmedi.
Eğer hemen gitmeye razı olmazsa, sultanın kızacağını bildirmeye Bender Seraskeri İsmail Paşa'yı memur etti. Kral, Serasker'le görüşmeye yanaştı.
Baltacı Mehmet'in yerine geçen Yeniçeri ağalarından Yusuf Paşa, tıpkı önceki gibi bir yol tutarak, Şarl'ı esirgeyecek yerde, bu zorlu misafiri baştan savmak çabasını kullandı ve yeni makamını kutlamaya gelen Poniatowski, "Sana şimdiden haber vereyim ki gavur, bundan sonra en ufak bir entrikaya kalkışırsan, boynuna taş bağlatıp seni denizin dibine sarkıtacağım," dedi. Ancak Sultan Ahmet'ten iki dileği vardı: Baltacı'nın ceza görmesi ve Polonya'ya dönmek üzere kendisine yüz bin asker verilmesi. Baba Ali onu göndermeye karar verdi fakat yalnız yedi sekiz bin kişilik bir kuvvetle ve artık kendisine yardım edilmek istenen bir kral gibi değil de baştan savulmak istenen bir misafir gibi. Sultanın bir mektubuyla iletilen bu karar, İsveç kralına bütün ümitlerini kaybettirdi. İsveç kralının sınır dışı edilmesi özellikle söz konusu olmaktaydı. Bender Seraskeri İsmail Paşa, kralın yanına vardı ve uygun bir lisanla Baba Ali'nin kararlarını kendisine bildirdi. Şarl, borçlarını ödeyebilecek kadar para bulmadan yerinden kıpırdayamayacağı cevabını verdi. Ne kadar para istediği sorulunca, rastgele bin kese dedi. Paşa bunu Baba Ali'ye yazdı ve sultan, bin yerine derhal bin iki yüz kese verilmesini emretti. Fakat Türkiye'den adeta kovulmakta olduğunu görmekle sinirlenen Şarl, hiçbir surette gitmemeye karar verdi. bin iki yüz kese geldiği zaman, önce bu parayı aldı, sonra yine de Osmanlı İmparatorluğu, Nuçar aleyhine silahlandırmak amacıyla haznedarı Grothusen'i Paşa'ya gönderdi. Türkçe bilen Grothusen, kral arabalarını parasız alamayacağını söyledi. Paşa dedi ki, yolculuğunuzun bütün masraflarını biz karşılayacağız. Efendisinin gitmeye razı olduğunu, bu paranın bir an önce yola çıkmayı kolaylaştıracağını ileri sürdü. Bu sözlere fazla inanan İsmail Paşa, bin iki yüz keseyi hemen teslim etti. Fakat Şarl, gidiş hazırlıkları için bin keseye daha ihtiyacı olduğunu söyleyince, şaşkınlıktan dili tutulan paşa bir pencereye doğru çekilerek, yaşaran gözlerini silmeye koyuldu. Krala dönerek, majestelerini memnun etmeye çalışmak hayatıma mal olacaktır. bin iki yüz keseyi padişahımın talimatına rağmen size vermiştim, dedi ve oradan hemen ayrıldı. Sonra gidip bu haberi Tatarlar Hanı'na bildirdi. Han da Şarl'ın gitmesini sağlama bağlamadan paranın verilmemesi hakkında paşa gibi emir almış olduğu için, bu durum karşısında aynı derecede sultanın gazabından korkuyordu. Han ile paşanın onu düşmanlarına teslim etmek istedikleri kanısında direnen Şarl, bunlar hakkında şikayette bulunmak ve bin kese daha kopartmak üzere, o zaman sultan nezdinde elçi bulunan M E. Funk A talimat gönderdi. Funk bu teklifi yapmaya mecbur kaldı ama aldığı tek cevap hapse tıkılmak oldu.
Öfkesi göklere çıkan padişah, olağanüstü bir divan topladı ve pek seyrek hallerde yaptığı gibi kendisi konuştu. Sözleri şöyle oldu: İsveç kralını hemen hemen Pultava yenilgisiyle ve tarafımıza sığınma talebiyle tanıdım. Sanırım ki ona hiçbir ihtiyacım olmadığı gibi, onu sevmek veya ondan korkmak için de hiçbir sebebim yoktur. Bununla beraber, Türk misafirperverliğinden ve lütuflarını ister kendi uyruklarından, ister yabancıdan olsun, küçüklere ve büyüklere esirgemeyen gönül cömertliğimden başka neden gözetmeksizin, kendisini, bakanlarını, subay ve erlerini mülküme kabul ettim. Üç buçuk yıldan beri onun her türlü ihtiyaçlarını karşılamakla kalmayıp, büyük bir muhafız alayı verdim. Bütün masraflarının üstüne geniş ölçüde hediyelere boğdum. Kendisini, ülkesine kadar götürme masraflarını karşıladığım halde, bazı gerekli şeyler için bin kese istedi. Bin yerine bin iki yüz verdim. Bunları Bender seraskerimin elinden aldıktan sonra, bin kese daha istiyor ve dost bir memleketten geçmek için, fazla büyük olduğu halde mahiyetinin çok az olduğunu bahane ederek, gitmemekte diretiyor. Şu halde kralı göndermenin misafircilik geleneklerine saygısızlık olup olmayacağı ve eğer kendisini zorla yollamak gerekirse, yabancı devletlerin beni şiddet ve haksızlıkla suçlandırmakta haklı olup olamayacaklarını soruyorum. Bütün divan, padişahın adil olduğuna karar verdi. İsmail Paşa derhal Varniça'ya gidip krala, güzellikle gitmek mi yoksa sultanın emirleri gereğince gönderilmek mi istediğini sordu. Küplere binen Şarl, cesaretin varsa efendinin dediğini yap ve karşımdan çekil, dedi. Son derece hiddetlenen paşa, Türk alışkanlığının tersine dörtnala döndü. Giderken, Holstein Dükü'nün elçisi Fabrice'ye rastladı ve atını koşturarak, kral söz dinlemiyor. Çok acayip şeyler göreceksiniz, diye bağırdı. Aynı günde Şarl'ın erzakını kesti ve muhafız yeniçerilerini geri aldı. Varniça'da bulunan Polonyalılarla Kazaklara, eğer erzak almak isterlerse, İsveç kralından ayrılarak Baba Ali'nin himayesine gelmelerini teklif etti. Hepsi itaat ettiler ve Şarl'ı dairesinin subaylarıyla üç yüz İsveçli'den ibaret mahiyetiyle bıraktılar. Karargahta artık ne insanlar ne de hayvanlar için yiyecek vardı. Kral, ne erzaklarını isterim ne de beygirlerini, diyerek padişahın hediye etmiş olduğu o güzel yirmi atı vurmalarını emretti. yirmi bin Tatarla altı bin Türk, kralın küçük karargahını her taraftan sardılar. Şarl hiç şaşkınlığa uğramadı, üç yüz İsveçliye siper kazdırdı. Bu çalışmalara kendisi başta olmak üzere başvekili, haznedarı, katipleri, oda hizmetçileri, bütün uşakları katılmaktaydı.
Az sonra toplarla taarruza gelen Türklerle Tatarların ordusu küçük mevzinin etrafını sardı. Dostlarım, o sizden ancak üç gün istiyor, sultanın emirleri sizlere anlatıldığı kadar şiddetli değildir. Krala saldırmayacaklarına ve istediği üç günü vereceklerine Yeniçeriler sakalları üzerine yemin ettiler. Saldırın emri verildi. Fakat boşuna. Yeniçeriler itaat etmek yerine, krala üç gün verilmezse amirlerine saldıracaklarını söylediler. Paşa, hesapta olmayan bu ayaklanmayı sabırla karşıladı. İhtiyarlar Yeniçeriler, krala sadık muhafız olarak hizmet etmeye geldiklerini ve eğer isterse, kendisini sultanla görüşmek üzere Edirne'ye götüreceklerini söylediler. Fakat ne ihtiyar Yeniçerilerin teklifi ne de Poniatowski'nin mektubu kralın fikrini değiştiremedi. Bender'e vardıklarında girişimlerinin sonucunu ve nasıl kabul edildiklerini paşaya ve arkadaşlarına anlattılar. O zaman hepsi bir ağızdan paşaya bağlılık yemini verdiler ve bir gün önce hücum etmek istemeyen bu adamlar, şimdi saldırmak için kuduruyorlardı. Emir derhal verildi. Türkler siperlere yürüdüler. Toplar atılmaya başladı. Bir taraftan Yeniçeriler, öte yandan Tatarlar, bir an içinde küçük karargahı zorladılar. yirmi İsveçli ancak kılıç çekmeye vakit bulmuştu. üç yüz asker çevrildi ve çabucak esir alındı. Kral derhal atını dört nala eve doğru sürdü. Fakat Türkler evin kapısını çevirmişlerdi. Hatta iki yüze yakın Türk ve Tatar bir pencereden girmiş, evin birçok dairelerini ele geçirmişlerdi. Tatarlar evin diğer dairelerini doldurmuşlar, yağma ediyorlardı. İsveçlileri görünce afallayıp kaçıştılar. Bu başarıdan cesaretleri artan İsveçliler, saldırganları odadan odaya kovaladılar, kaçmayanları vurdular, yaraladılar ve kısa bir süre içinde evi temizlediler. Majesteyi sağ olarak ele geçirmek isteyen Han ile Paşa, evi ateşe vermekle onu teslim olmaya mecbur edeceklerini düşündüler. Çatı üzerine, kapılara ve pencerelere yanmış fitillerle sarılı oklar fırlattılar. Bir anda evi alevler sardı. Tutuşan çatı, İsveçlilerin başına yıkılacak hale geldi. Kral orada bulduğu dolu bir varilin içinde ne olduğunu kontrol etmeden, iki adamının yardımıyla kaldırdı, ateşin en şiddetli yerine boşalttı. Oysa varil içkiyle doluymuş. Ateş büsbütün arttı. Şarl'ın odası yandı. Büyük salon korkunç bir dumanla doldu. Çatının bir kısmı çatlayarak evin içine çöktü. Şarl'ın mahmuzları birbirine dolaştı ve kendisi yere düştü. yirmi bir Yeniçeri üstüne üşüştü. Majeste! Kılıcını teslim etmemek için havaya fırlattı. Türkler incinmesinden korkulan bir hastayı taşır gibi onu Büyük bir özenle paşanın karargahına görürdüler. Hemen bir gün sonra esir kralı, al kumaşlarla örtülü bir yük arabasına bindirerek Edirne'ye sevk ettiler. Ancak kızgınlığı geçmemiş olan divan, onu Ege'de bir adaya sürmekle tehdit ediyordu. Artık sultanın tahtı, on iki. Şarl'ın şikayetlerine her taraftan kapanmıştı. Ali Kömürcü'nün tasarılarına aykırı olarak Ruslara savaş açmakta direnen İbrahim Molla, o mağrur sadrazam, sonunda iki kapı arasında sıkıştırılarak öldürüldü. Vezirlik makamı o kadar tehlikeli olmuştu ki, onu kabul etmeyi artık kimsenin gözü kesmiyordu. Bu makam altı ay boş kaldıktan sonra, Ali Kömürcü sadrazam oldu. Yıllardan beri Türk yardımına bel bağlayıp durmuş olan İsveç kralının bütün umutları suya düştü. Gidiş günü kesinleşti. Fakat Şarl, kaçkın bir adam yoksunluğu içinde bulunduğu halde, Osmanlı'dan büyük bir kral şaşasıyla ayrılmak istiyordu. Grothusen'e olağanüstü elçi tayin etti. Yanına son derece ihtişamla giyinmiş seksen kişilik bir heyet vererek, onu protokol gereğince veda etmek üzere İstanbul'a gönderdi. Bu düzenbazlıklar ise her şeyden fazla yüz kızartıcıydı. Disleurs, Majeste'ye kırk bin ekü ödünç verdi. Grothusen, İstanbul'da yüzde elli faizle, bir Yahudi'den bin ekü, bir İngiliz tüccardan iki yüz pistol, bir Türk'ten bin frank borç aldı. Bu suretle, Baba Ali'nin huzurunda parlak bir İsveç sefareti komedyası oynayacak kadar para toplandı. Bütün bu cambazlıkların amacı, sadrazamdan para koparmaktı. Fakat vezir bildiğinden şaşmadı. Grothusen, divandan bir milyon kredi istedi. Vezir, sert bir dille, efendisinin istediği zaman bağışlamayı bildiğini, ancak ödünç para vermeyi onursuzluk saydığını, kralın yolculuğu için gereken her şeyin zatı şahanenin şanına yaraşan miktarda bol bol sağlanacağını, Baba Ali'nin krala altın eşyalar armağan etmesi ihtimalinin de bulunduğunu söyledi. Hareket günü, padişah tarafından krala altın işlemeli kızıl renkte bir ota, mücevherli bir kılıç, muhteşem eğerler ve som altından üzengiler taşıyan fevkalade güzel, sekiz Arap atı sunuldu. Kafile her türlü erzakla dolu altmış yük arabası ve üç yüz beygirden meydana geliyordu. Tam beş sene süreyle, en geniş anlamında, Türk konukseverliğinden yararlandıktan sonra, sonunda bin yedi yüz on dört Ekim'inin ilk gününde, Demirbaş Şarl bir posta sürücüsü kılığına girerek, Osmanlı topraklarından ayrıldı.